Selamlar arkadaşlar, lütfen kanala abone olup videoyu beğenir misiniz? Minik bunu yapmaya utanıyor, o yüzden yapay zeka ile seslendiriyor.
İlker nasıl gelinmiyor ya? Adamlar geliyor. İyi yaşa.
Hep birlikte kanka. Oğlum adam ya bok gibi yerde doğduk ya Ahmet. Adamlar buzdan buz salacak.
Şurada chestleri açacak adam yok ama.
Adam vuruyor ki kanka kılıçla.
Ben de kılıç aldım.
Ahmet ortaya gelsene, şu gerizekalı birisi var. Ee, Ghost şu salağa vursana.
Birine vurdum. Öldün mü sen?
Yok tamam öldü gerizekalı.
Ortada adam geliyor sana kılıçlı. Ben de kılıçlıyım. G G.
Gel de şunu al.
Ok var mı?
Al.
Nice. Al kılıç. Bunun chestplate'i de alalım.
Al Ahmet. Ananı sikim nereye attım?
Oku geri attı amına koyayım. Arkadaşı öldü.
Dur bakayım Ahmet. Gel de Ahmet.
Bak amına. Nasıl geçeceğiz oğlum? Tamam dönelim.
Ahmet onu sik.
<laughs>
Amına koyayım korktum oğlum.
Şöyle bir sigara içme adam var.
Gel. Gel şu yapılı ya ne olacak? Ahmet şunları nasıl aşağı atacağız ya?
Öldü. Okum yok benim.
Adam Ahmet üşenmemiş girmiş. Ahmet adam üşen.
Bunu da aldım.
Aha ortaya biri daha atladı lan gel. Uç bakalım.
Çubukla mı vuruyor?
Ha, gel.
Ananı. Yavaş lan. Oğlum yavaş lan. Bu farkında değil mi acaba ya?
O... Oh.
Bu da öldü.
Tamam bizi kim
Bunlardan al bakayım, alacağım var mı? Gerçi yok.
Gerek yok kanka, kimle gelsene ya. Şunu yapıyoruz kanka ya. O da öldü kanka.
O öldü, bu öldü. Herkes öldü amına koyayım. Bir kılıç elimize geçtim bir de orada.
Abi. Bizi öldürebilecek adam var mı acaba? Ahmet!
İlla ki var.
Arkana düştüm. <laughs> Kanka.
Bak çıkartmam seni oradan oğlum.
Arkana adam Ahmet, Ahmet, arkan, arkan.
Fightlıyorsun sandın ha? Hiranur. Hop sana bir Katniss.
Kanka sana şunu atayım. <laughs> Al bunu atayım.
At bakalım. Ana.
Al olta attım. Al oraya bayağı bir şey attım ya. Bir olta da attım.
Gel şu adama gidelim.
Bu ne lan? Amına koydum. Vur bakayım bana. Yatmasın o zaman.
Nerede? Ya bu da burada, gel bunu da öldüreyim.
Demir kafalık var. Öldür aman güzel. Oha öldürmede kaç yazıyor senin Demir?
Ahmet! Lava düştüm ha.
Ne oldu? İyi lan iyi aman timing'e bak. Öldürme kaç yazıyor?
İki. <laughs> Ama benim amı.
dokuz. Bütün lobiyi biz kesmişiz oğlum.
<laughs> Ahmet, Ahmet ölüyor lan.
Öldün mü? <laughs> Ananı satayım öldüm lan.
<laughs> Kanka alsana elmas kılıcımı. Alman gerek bile yok kanka onu öldürmek için, öyle söyleyeyim.
Elmas seviyor. Anlıyorum. Oo, ne yapıyorsun ortada bir şey mi arıyorsun bakalım? Ay sıkıştım. Ay sıkıştım. Ay sıkıştım. Oğlum mal mısın? Buradan çıksam zararına, vurmazsam <laughs> anlamıyor.
Öldür ya şunu direkt ben kanka.
Gördün mü üç yüz altmış yedisi?
Ha, baksana Ahmet.
on öldürme. <laughs>
Bezos oynayacaksan Rust'a giderim oynarım.
O S C dört gelmiş lan.
Ha. Aleykümselam. Eda sen her yayına gidip selam yazıp geri ne yapıyorsun? Kaçıyor mu bir yerlere?
Eda Hanım ben ne zaman chat'e baksam selam H B.
Bakalım mesajlarına. Yok lan bayağı yazıyormuş normal.
Gene tokatları yedik.
Senin doğum gününü sormuş.
Kimin?
Sen gene bana tokatlıyordun bak.
Birinin.
Tokatçı çocuğu öldürdüm kanka. Beni tokatlayan var ya.
Ahmet. Kovala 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 vur. Ahmet amına kodum psikolojisi bozuk.
Ananı sikeyim seni. Kanka canı az görünce seni direkt öldüreyim dedim.
Al amına koyayım.
Yapıştır. Bunun neyi var ki? Chest mi açtı bu?
Yok bir şey yok. Kes adam eksilsin mak- maksat.
One shot kaldı. Öldü. Push me. And then then me.
Ahmet gel bakayım.
Şuradaki chestleri açalım dur.
Al attım.
Galatasaray bu maçı kaybettiği zaman ne oluyor şimdi?
Ya, eğleniyor Avrupa'dan.
Komple.
Evet.
Buradaki chest neredeydi Emin?
Ee, neredeki? Ee, aşağı in.
Aç bakayım chest S P.
Dur lan.
Aşağıda nerede lan? Yok aşağıda. Yanlış ev mi girdim?
Burada bir yerde ya, neredeydi? Amına koyayım kor.
Aç oğlum.
Dur oğlum bekle bak.
Aç utanma oğlum chest. Aha.
Kan ben ne dinliyorum şu an bilmiyorum.
Chest S P açardık ya eskiden. Kuzuni'ye girerdim var ya, chest S P açardım sadece.
He ama.
Hile yapmazdım. Chest'leri göreyim diye nerede olduğunu. Sonra sinir olduğumu da hile tuşu vardı. R miydi amına?
Aha re.
Ona basıp mava yapıştır.
Başa eğiliyor gidemiyor.
Oltası var. Oltam yok ama deniyor.
Oyna oyna.
Push me.
Ta.
Senden ol. Aha durdu mu lan? Adam mal etti la beni.
Ha.
Ananı siki. Kanka şunu kırabilir miyiz ya?
Minik Hristiyanmış arkadaşlar.
Sen maymun musun?
Olta atsana.
Chat'te sormuşlar, ben de söyledim.
Ben istem bir şey mi dedim oğlum sana?
Değil mi?
Kanka solta atsana.
Yok oğlum. Ben de ne oldum bilmiyorum.
Aa, domuz eti yiyorsun, şarap içiyorsun.
Böyle keyfime takılıyorum. E, pezevenk sen de tuborg içiyorsun, ben sana bir şey diyor muyum?
<laughs> Yok lan ben içmiyorum.
Tabii tabii.
Benim en sağlıklı içeceğim şey sudur.
Ha.
Bakışı gördün mü benim? Bakış hissettin mi?
Bir tane kaş havaya kalktı, yanından baktın değil mi Ahmet?
Ahmet bunlar yer altı.
Ya. Kulağım kaşınıyor ya.
Samanyolu Kadir abi. Aynen öyle Ahmet. Samanyolu'na gittim. Benden ne şey olacak? Ben Samanyolu'na gittim deyince bir yandan kötü bir yandan iyi amına koyayım ya.
Ne iyi ne kötü ya.
Kanka ne kötüsünü söyleyemem. İyisini söylerim de kötüsünü söyleyemem maalesef.
İyisini <laughs> söyle.
E, tamam hani. Oo hile amına koydum çocuğu hile hile Ahmet gelsene.
O yana bir bu yana. Ölme. Şununla bir fight atıp geliyorum. Kanka ne olur kaçma.
Girdim ben Craftrise'a.
Hadi Kadir'im sen de.
Yok ben LoL oynuyorum. Ah ölüyorum. Amına kodum yine.
Benim tip ne lan bu?
Kill aldım.
Domuzun tadı normal oğlum işte ya.
Birini öldür. Oyna oyna. Ama çakmak da çakma amına koyayım ya. Ben gidiyorum yanından.
Diyor var mı oyunda? Yoktur.
Of kanka bu kaçanlardan nefret ediyorum ben bu oyundan.
Hı. Oğlum hiçbir şey yok muydu la adamda amına koyayım? Neredesin dostum?
Kanka. Ortadayım, adam kaçıyor benden yine yine yine.
Ortaya geldim kanz. Benden uzağa gidiyorsunuz ya. Uzaklaşıyorum gitgide.
Öldü.
Bir daha
Mustafa. Mustafa gözüküyor benim saatte.
Bizim büyük maç yenemeyeceğiz ya. Yendik Avrupa'dan büyük ihtimal. Hala gol atamadık. E tabi belli olmaz. Bir anda iki üç de atarız da.
Kanka. İmkanı yok ya.
O hiçbir zaman belli olmaz kanka. Top yuvarlak.
Top yuvarlak da Galatasaray'ın oynadığı bu topla mümkün değil.
Bilemezsin belki Okan Hoca bir anda bir değişiklik yapar.
Ne yapar kanka?
Değişiklik.
Şeyi sokuyor değil mi? Vinicius Junior. He.
Bilemezsin belki transferi gizli yaptı.
Şu an Vinicius Junior girse bile bence bir işe yaramaz.
Ya siktir lan.
Nasıl gizli yaptım ya amına.
Bilemezsin. Troxy.
Bence bana bakıyordu Ahmet'im. Arkada da niye yaptın?
Bak.
<laughs>
Ahmet şey var mı? Crafting table.
Şuradan bir olta alayım biraz. Bana da lazım kanka, bulursan söyle.
Ahmet senin sesin benden fazlaymış kanka, ne güzel.
O az daha atıyor da.
Bir o yana bir yana. Rahatsız oldun Eda kardeşim.
<laughs> Kardeşim.
<laughs>
<laughs> Peki ne patladı ama?
Abi bu mekanizması.
Mekanizma mı?
<laughs> Ne oldu genç şey mi?
<laughs>
Mekanik mi?
Mekanik. Mekanik ahro.
Oo.
Normal. Senin için açıyorum sen. O zaman yayından ayrıl Eda.
Neyse.
Terk et burayı. Adamlar var. Oo, altıma örümcek koydu. Amına koyayım.
Minik ya, Ahmet'in sesini duyamıyorum, açsana.
Bir dakika kanka dur bir şey konuşuyorum da.
Oo, Mustafa ben sana vurdum mu Mustafa? Gel gel. Gel gel. Gel Mustafa gel gel. Gel gel Mustafa gel gel. Mustafa'ya vur Mustafa. Mal mısın sen gerizekalı?
Ha. <laughs> Telefona bakıyorum telefona, pardon.
Bana vuruyor Mustafa yerine ya.
Tamam Mustafa buraya gelirse yarrağımı yedi bu saatten sonra.
Ne oldu şaşkın? Mustafa gel gel gel. Mustafa gel gel gel. Mustafa gel gel öl. Ama ben sana vurmadım Mustafa'cığım. Al sana demir e, götlük attım. Birazcık kılıç. Ee, iki tane diamond attım.
Ben oraya seksen giremem Ahmet.
Oğlum iki tane diamond attım.
Var bende.
Neyse ben de girmem. Boşa gitti diamondlar.
<laughs> Ya oraya girilmez Ahmet. Orada bokluktan daha beter.
Oraya giden iki diamond alsın.
Alex sen var ya harbi salaksın ya. Amına kodumun gerizekalısı.
İlk nickim Ahmet Türkü ya. Twitch'le aynı.
Ya yürüm gel haydi haydi.
Ahmet senin kimlikteki nickin ne?
Bir
Aynı mı?
Nick'teki nickim Türkü değil.
Harbi mi?
Hı. Oğlum ben gelmesem ölüyordun ha.